Selam arkadaşlar, şu anda saat iki kırk dört geçiyor. Birazdan Özgürlük heykeline gideceğim ve bu ücretsiz bir şekilde olacak. Burada ücretsiz feribot sağlıyorlar. Yani devletin yaptığı bu, yani Amerikan hükümetinin yaptığı bir sistem. İnsanlar ücretsiz bir şekilde gidip e, botla beraber görüyor. E, duraklama yapıyor mu bilmiyorum. Gidince göreceğim. Arkadaşım yapmıyor demişti yanlış hatırlamıyorsam. Yan tarafta bir de ücretli olanlar var. Fiyatını sormadım. E, dedim niye para vereyim boşu boşuna. Ama onlar galiba anladığım kadarıyla oraya kadar gidiyorlar. Bekleme yapabiliyorlar. Bakalım şimdi kaç dakikamız var? iki kırk dört, kırk beş, on beş dakika falan var. on beş dakika sonra videoya devam edeceğim. Bütün her yeri göstereceğim güzel bir şekilde. Şu an insanlar bayağı bir toplanmaya başladı. Zaman yaklaştı. Yani herkes bekliyor şu anda, bak şurada oturanlar falan. Şimdi hepsi bir anda buraya hücum edecek bir on iki dakika sonra. Bakalım, bekliyoruz. Bu zencilere bayılıyorum ya, bak demin bak şuradaki arkadaş var ya, bak şu. Arkadaşın yanına gittim. Ee, arkadaş yatıyordu bayağı bir uykusuz herhalde. Bak bak gene yatıyor bak. Bak. Şöyle yatıyor, uyanıyor kendi kendine. Ondan sonra uyandırdım arkadaşımızı. Arkadaşı sordum, dedim nereden gideceğim? Benim kafam karıştı. üç dolar sandım ben. Three o'clock demiş. Three dolar anladım ben böyle. Anlamadım yani. İngilizce onun şivesinden ya da uyanır uyanmaz yanlış aksandan mı söyledi ya da bende hata var bilmiyorum. Öyle bir tatlı bir şey. Zencileri seviyorum ya adamlar. Şimdi hep beraber gireceğiz bakalım. Arkadaşlar on beş dakika erken gelmemin sebebi, şuraya bakar mısınız abi? Bir ton insan var ve herkes şimdi içeri girecek. Ee, ben en azından istediğim yere gireceğim ve şimdi girişte bakalım insanlar nasıl giriyor. Bakın bizim Türkiye'de olsa hızlı hızlı saldıranlar oluyor böyle bu tarz şeylerde. Bakalım insanların... Evet, giriş yapıldı. Evet, seri seri koşarak gidenler var en önlere geçmek için. Fıtı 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 fıtı. United States of America. Ben de böyle biraz hızlı gidiyorum ki biraz güzel yerlere geçeyim. Aa, üst taraf iyi herhalde. Üst tarafa çıkalım bakalım. Ops, ops. Hamur yapmışlar. Dur, öbür tarafa geçelim. Öbür tarafta daha az insan var. Hatta dur şu kapı. Oo, şu gate açılıyor. Bu kapı açılıyor bak. Sanırım bu kapı açılacak. Evet.
En ön tarafa böyle çıkabiliyoruz sadece. <laughs> Arkadaşlar çalışana sordum, dedim ki girebilir miyim diye. Girebiliyormuşuz. Şimdi geçtim ön tarafa. Abi buradan seyredeceğiz. Aa bak aşağıda da varmış. Aşağısı daha önde duruyor ama burası daha güzel üst taraf. Nerede bizim özgürlük heykelimiz? Bak nerede? Şuna gideceğiz, şuna. Az kaldı. Wait me. Arkadaşlar şimdi e, biraz araştırdım bu heykelin e, anlamını. Bilmeyenler için ben bunu anlatıyorum. E, ortalama bu eli, yani sağ elinde bir meşale var. E, bu meşalenin uzunluğu on üç metreymiş. Yani elinde tuttuğu meşalenin çevresinde toplamda on beş kişi dolaşabiliyor ve e, çevresinde bir merdiven varmış. Merdivenden insanlar tırmanıp yani meşaleye kadar ulaşıyor. Yani bu şekilde bir şey varmış girişi. Acaba biz duracağız mı durmayacağız mı onu bilmiyorum. Bakın şöyle çok yaklaştık. Bakın burada galiba yapay bulut yapmışlar çünkü <laughs> aşırı şekilde şey duruyor. Büyük ihtimalle yağmur yağabilir gene. Bakalım. Umarım yaklaşırız ya, dururuz. Yani bu heykel bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmış. Ee, toplamda yüz altmış sekiz tane merdiveni var diyorlar. yüz altmış sekiz merdivenden tırmanarak yukarı çıkıyormuşuz. Ama ben bir merdiven göremedim ya. Bakıyorum bakıyorum meşaleye çıkan herhalde çok büyük. Yanına gidince belli olacak. Çünkü yani dünyada da en çok tanınan heykel. Zaten herkes biliyor özgürlük heykelini. Şöyle göstereyim ya. Abi o değil, biz hiç yanına falan gitmedik yani. Sadece böyle uzağından geçtik. Şu an nereye gidiyor bu onu merak ediyorum. Galiba sanırım karşıdaki ada tarafına gidecek. Oradan bir U dönüşü yapıp geri dönecek. Yani bu kadardı. Öyle söyleyeyim. Bir de dönüş videosunu çekerim. Dönüşte nasıl olacak? Buradan Chicago'ya geçeceğim tekrardan. Zaten Chicago'da yaşıyorum biliyorsunuz. Chicago'da hayat daha zor buradan. Burada da zor. Her yerde zor. Dünyanın her yerinde hayat zor. Gerçekten. Arkadaşlar çok soğuktu. İçeri girdim. Hava, ben e, hava durumuna baktığımda yirmi derece, yirmi üç derece falan gösteriyordu ve çok güneşli gözüküyor. Güneş batmayacak diyordu, battı. Dışarısı çok soğuk. Ben de içeri kaçtım.
Yeni bir şey öğrendim. Bir tane arkadaşla konuştum. Şu anda o karşı taraftaki bölgeye geldik. Burası neresi oluyor bilmiyorum. Şimdi geçince öğreneceğim. Burada bir yirmi dakika konaklama yapıyoruz. yirmi dakika sonra başka bir bota aktarma yapıyoruz. Oradan dönüş botuna dönüp geri dönüyoruz. Yani özgür, özgürlük heykeline uğramıyorsunuz. Sadece böyle git gel yapıyor. Bakalım şimdi nereye geldik. Yani hiç bilmiyorum. Bakmadım haritadan da. Ha, burası bekleme alanı herhalde. Böyle kahve falan içeceğiz. Yani kahve içmelik, takılmalık bir yer. Ya da direkt diğer bota aktarma yapacağız galiba. Çünkü herkes bota doğru yöneliyor. Sağa doğru.
Sorry. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. İnsanları takip edeceğiz. Bakalım. Thank you.
Arkadaşlar videoyu fazla uzatamayacağım çünkü e, gigabaytım çok az. iki yüz elli altı gigabaytı bitirmişim yani. Şu anda e, yani şöyle bir ada bölgesine geldik. Şu tarafta evler var, binalar var. E, yani güzel bir bölge. Yani burada mesela örnek veriyorum çalışarak. Mesela eviniz burada olur. İş yeriniz niye zaten New York merkezde olur genel olarak. Herkes o, o taraflarda çalışıyor. Düşünsenize yani ücretsiz bu bot. Sabah uyanıyorsunuz, buradan kalkıyorsunuz, kahvenizi alıyorsunuz. Botla beraber Boğaz turu yaparak New York merkeze gidiyorsunuz ve işinize başlıyorsunuz. Yani düşünsenize. <laughs> Aslında güzel bir şey. Ama ben çalışma taraftarı değilim arkadaşlar. Yani kimsenin altında çalışmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü siz çalışırsanız onları zengin edersiniz. Başka hiçbir şekilde e, siz kazanç sağlayamazsınız. Gününüzü kurtarırsınız sadece. Şimdi ben de şurada güzel bir mekan var, bir bar var. Oraya gidip bir tane bira içeceğim. Biramı yudumlayarak manzaranın keyfine bakacağım. Evet arkadaşlar, bu kadardı bugünkü gezi serüvenimiz. İzland turunu yaptık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videomda bunu paylaşmadım, bunu söylemedim, unutmuşum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Videolar neden izlenmiyor ben de anlamıyorum ama e, bu sıralar bir düşüklük var. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atın, abone olun. Bye bye.